Evet, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizza oyununun yeni bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten en son nerede kalmıştık onu bile hatırlamıyorum ve bu oyunu çok sevmiştiniz. Eğer bu gibi oyunların devamını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın da bir saniye, şu an haberler başlıyor, evet. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal mı keşfetmiş? Oha. Oğlum ne diyorsun abla ya? Evet, sponsorumuz bilmem ne pizzacısından 5000 malzemeden birini deneyin ve bize her ay... Ne? Oğlum ben okumayı unuttum la. Bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin, biz karar veremedik. Vay arkadaş, hepsi güzel miymiş la? Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Evet, izlemiyorum ve geçiyorum bunu. Artık oyunumuza başlayalım. Oley be, dükkan açıldı, Allah'ım ne kadar. Tünaydın, evet sizin için bir kargo. Evet, neymiş la? Vay arkadaş, kargo varmış arkadaşlar. Aha! Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte biz de sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Oha! Oğlum tablet göndermişler bana. Oha, çok güzel. İyi günler, belki öğle aramda bir pizza. Evet ya, bence uğramalısın kanka. Benim pizzalarım mükemmel çünkü. Şuna bir tıklayalım arkadaşlar. Ha, burada görevler var. 50 değerinde pizza fonu bahşiş al. Almış mıyım? Alamamışım tabii ki, kabul edelim. Başarımımız vermiş. Şunları bir hemen toplayalım arkadaşlar. Bize elmas veriyor bu. Oh, topla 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 topla. Hızlı topla, hızlı topla. Tamamdır, başarılarımızı da aldık. Bir de sponsorumuz vermiş. Bu da reklam izleterek bize para veriyor. Tamam, çok güzelmiş. Ya gel sen ya.
Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari?
Bu ne la? Yarı yarıya pizza mı? Allah Allah, olur. En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsindir. Evet vallahi fark ettim abi ya. Sen bunlarla mı uğraşıyorsun ya? Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynir, yarı sucuklu yap da görelim. Aha tamam arkadaşlar, ben anladım. Şimdi şunu açıyoruz, tamam mı? İlk önce domates sosu, sonra peynir, sonra yarısına sucuk koyuyoruz ve bu kadar. Tamamdır. Oğlum çok güzel ya. Tarifleri falan da efsane veriyorlar zaten. Şöyle domates sosumuzu koyalım. Sonra peynirimizi koyalım. Bunların hepsi çok pahalanmış oğlum ya. Tamam, bunu da koydum. Şimdi yarısına sucuk koyacağım arkadaşlar. Artık sucuklarımızı da koyduk ve fırına verebiliriz. Bay bay. Vallahi çok güzel. Hadi artık, hadi artık, piş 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 piş. Tamam, pişti. Şu anda müşteri memnuniyeti %100'de zaten, bu muhtemelen görev arkadaşlar. Şöyle bunları keselim ve artık pizzamız hazır. Görüşürüz. Al bakalım nasıl olmuş lan. Oo işte fena değilmiş, fena değilmiş. Evet, fena fenalı pizza. Ne diyorsun abi ya? Tamamdır, artık yeni. Aa, bu arada tablet işe geldi. Yarı sucuklu peynirli. Bir dakika, yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza. Az öncekinin aynısını yapacağız yani ablacığım. Hemen yapalım. Zaten bu pizza benim işim ya. Hemen şöyle vur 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 vur. Çok güzel. Peynirimizi de şöyle boldan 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 arkadaşlar. İnsanlar malzeme yesin birazcık ya. Boş boş hamur yemekte usanmış artık millet. Hemen bu pişerken şu şeyimize bir bakalım. Bu arada başarı kazanmışız. 10 tane pizza servis etmişiz ve bir tane daha elmasımız geldi. Çok güzel. Bu arada burada neden ünlem var? He, sucuklu anlamadım. Hadi çabuk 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 çabuk. Bunun için elmas harcasak mı acaba arkadaşlar? Çok yavaş geliyor ya. Şu fırını hızlandırmak için bir tane elmas harcayabiliriz sanırım. Çünkü müşteri memnuniyeti %77'ye kadar düştü. Baksanıza 75 oldu ve al ablacığım. Bu pizza senin kadar güzel. Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Ya böyle iltifatlar falan gelince gerçekten çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Tamam arkadaşlar, peynir koymuyoruz ve sucuklu bir pizza yapıyoruz. Domates sosu koyuyoruz ama tabii ki de. Şöyle tamam, sucuğumuzu da aldım.
Hemen şöyle sucukları bölden bölden koyalım. İnsanlar sucuk yesin birazcık. Çünkü insanlar peynir yemekte sıkılmış. Baksanıza peynir istemiyor adam. Şunu bir 7 dolar vererek kıza. Oha 7 dolar. Oğlum ben elmasla özendiriyor sandım ya. 7 dolar çok oğlum, biz de ne kadar kazanıyoruz. Tamamdır, bu pizza da geldi. Hemen şöyle çabuk pişir pişir pişir. Hızlı bir şekilde böl ve hızlı bir şekilde sipariş ver. %75 al abi. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar müteşekkir olmadım. Oğlum ya ne kadar güzel iltifatlar geliyor var ya. Evet, yeni bir tane daha pizza. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver. Yarısını cuk da koy. Ne diyor abla ya? Peynirsiz ve yarısı sucuklu. Allah'ım ne kadar saçmasın abla sen. Bir de gülüyorsun ya bana bakarak. Abla ne gülüyorsun? Saçma sapan bir şey istiyorsun ya. Tam yarısına da sucuk koyuyorum. Bu ne saçma bir pizza abi. Domates mi yiyeceğiz sadece ya? <laughs> Vallahi pizzanın yarısında domates var sadece. Artık başı toplayıp dükkanı da süslemenin vakti geldi arkadaşlar. Çünkü aksesuar falan gelmiş oyuna. Bunların hepsini efsane şekilde yapacağız. Dükkanımızı mükemmel hale getirmemiz lazım acilen. Burada verdim. Buyur ablacığım. Bir pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Ne diyorsun abla la? Güzel mi kötü mü? Ne dedi anlamadım valla. Şu anda saat 6.30 arkadaşlar. İki tane alırsak süper olacak. Bir sucuklu alabilir miyim diyor. Peynir istiyor mu acaba? Et, peynir, sos ve hamur. Hepsinden istiyorsun. Tamam, çok güzel. Keşke bir de en başta şunu söyleseniz harika olacak. Tamam, şöyle bir de sucuk istiyorsun. Yani normal bir tane pizza istiyorsun işte abiciğim. Niye böyle boş boş konuşuyorsun ki benimle? Al bakalım. Pizzamız hemen pişsin. Saat 8 oldu arkadaşlar. 9'da dükkan kapanıyor. O yüzden son bir tane daha alabilirsem mükemmel olacak. Son bir tane daha müşteri alırsam güzel para kazanacağım muhtemelen. Bunu da kestim ve bunu da hazırladım. Abicim şurada bir al sen. Etkilendim diyor. Çok güzel. Hadi son 15 dakika bir tane daha müşteri gelsin. Aha da geldi. Selam, peynirli yarısı sucuklu. Gitti lan. Lütfen, çok açım. Ana la oğlum. Tamam lan. Ne olursa teşekkür ederim. Tamam ulan, sana valla benden bir tane evsiz adam geldi arkadaşlar. Bu adam benden ya. Şöyle bir tane bundan koyalım. Şöyle bir tane bundan koyalım. Bir de al sana şöyle 1 2 3 4 5 tane de şundan koy. Al hadi görüşürüz. Arkadaşlar yazık ya. Valla sanırım karnı aç gerçekten. Abi valla senden para istemiyorum ya. Sakın para falan vermeye çalışma. Muhtemelen paran yok zaten. O yüzden bunu al, afiyet olsun abi. Hadi bu da benden zaten. Ben de bir tane kendime yapacaktım. Al bakalım. Hadi görüşürüz. Rica ederim, ne demek oğlum. Ve dükkanımız sonunda kapandı arkadaşlar. Üçüncü günün sonuna geldik. Kira vermişiz, kullanılan malzeme vermişiz ve 12 dolar mı kazandım yani? Kâr edene de bu kadar mı ettim ya? Oğlum çok fazla para gidiyor vallahi billahi. Aha da sosis. Vallahi sosis. 20 dolar verip sosis alıyorum. Çok güzel. Hemen sonraki günü artık sosisimiz var arkadaşlar. Şu haberleri de boştan boştan okumak istemiyorum çünkü çok boş konuşuyorlar ve bugün pizza günüymüş arkadaşlar. Onu öğrendim. Tamamdır abla, hoş geldin. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Tamam mı lan? Vallahi hediye edeceğim. Al. Şöyle domates sos, al şöyle peynir, al şöyle de sucuk. Aa, sucuklar nereye dizeceğimizin şeyi gitti. Al hadi sana bir de 2-3 tane de sosis verdim. Hadi görüşürüz. Burası sosis lan böyle. Bakalım ne hediye verecek. Vallahi çok merak ettim. Niye para vermiyorlar ya? Biraz da para kazanmamız lazım hemen. Artık sucukları falan nereye koyacağımız ve nasıl pizzayı nasıl böleceğimizi falan şeyleri yok arkadaşlar. Artık kendi kafamıza göre böleceğiz yani. Biraz daha zor oldu vallahi. Çok teşekkür ederim, bu senin için dedi. Aa, çiçek verdi. Bu muydu la?
Allah'ım ya. Bir de artık çiçeğimiz ver. Allah'ım. Tamam, çiçeği de suladık. Her gün sulamayı ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım diyor. Ya abla hadi bir yürü git ya. Yarı sucuklu yarı sosisli pizza istiyor. Peynir olmasın ama iki kere fırından geçir. Oha. Oğlum iki kere fırından geçir neymiş ya? Peynir istemiyor. Yarısına sucuk koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Ve diğer yarısına da sosis koyuyoruz. Çok güzel. Tamam. Efsane bir şey oldu ama iki kere fırından geçeceğiz. Valla bu biraz uzun sürecek. Tamam, şimdi bir kere geçirdik arkadaşlar. Bunu alıp bir tane daha koyuyorum. Oha, <laughs> iki kere pişiriyoruz lan pizzayı. Demek ki çok pişmiş seviyor arkadaşlar. Vallahi pizza yandı oğlum. Burası bir renk ya. Böyle pizzayı nasıl yiyorsunuz ya siz? Böldük ve görüşürüz. Al bakalım. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. <laughs> Vallahi çok teşekkür ederim abicim ya. Merhaba, yarı peynirli yarı salam. Salam yok ki abla. Sucuk olsun her neyse, yarı peynir yarı sucuk. Abi abla sorunlu musun ya? Şöyle domates sosumuzu koyduk. Şöyle bir de peyniri koyduk. Yarısına sucuk koyuyoruz beyler bayanlar. Yarısına da hiçbir şey. Tamam. Salam <laughs> koyacaktım az daha, sosisi salam zannettim ben de. Ulan kafamı karıştırdın ya. Ve pizzamız hazır. Bunu şöyle bölelim. Şöyle bölelim. Bir de şöyle bölelim ve görüşürüz. Oğlum çok güzel pizzacıyım lan ben galiba. Gerçekten çok hızlı çalışıyorum. Tam istediğim gibi. Çok güzel abla. Vallahi ben de seni tebrik ederim şu an. Bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen diyor. Peynir istiyor muhtemelen arkadaşlar. Tamam. Şöyle alalım bakalım. Şöyle yarısını peynir koyuyoruz. Yarısına şöyle sucuk koyuyoruz. Tekrardan söylediğim gibi şuralara da şöyle sosisler koyuyoruz. Ve bitti. Tamamdır. Bu da çıktı. Bu arada saat 6:30 oldu arkadaşlar. O yüzden acaba kaç tane müşteri daha alabilirim ya? Biraz daha para kazanmamız lazım öyle. Çok yavaş para kazanıyoruz. Al abla. Lotoyu tuttursam senin kendi özel aşçım yapacağım. Tamam abla. <laughs> Yarı sosisli bir pizza istiyorum ya da boş ver. Yarı sucuk da koy. İki dilim ekstra çıtır olsun. Abla sen ne anlatıyorsun ya? Peynirsiz ve yarısı sucuklu iki dilimli. Çok pişmiş. Vallahi iki dilim hiçbir şey anlamadım. Tamam, peynirsiz yapıyoruz. Yarısına sucuk koyuyoruz. Ama iki dilim diyor. Anlamadım tam olarak nasıl olduğunu. Hem yarısına şöyle sucuk koyalım. Bu ne şimdi? Bunu buraya mı koyacağım acaba? He, ikiye böleceğim. İki tanesini buraya koyacağım. Tekrar pişireceğim. Ya ne kadar saçma saçma şeyler istiyorsunuz ya. Tamam, şimdi bu pişti arkadaşlar. Şunu şöyle bir bölelim. Ve şimdi bir tane dilimini şuraya. Allah oğlum bu nasıl olacak? Vallahi verdim gitti. Peki orta. Ne diyorsun abla, hadi yürü git diye. Ve hep bugünümüzde sonuna geldik. Vallahi çok güzel çalışıyoruz ya. Ne kadar kazanmışım? 10 dolar. Allah'ım ya, çok az ya. Hemen ölsün. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım hoşlanmışsınızdır. Videoda umarım eğlenmişsinizdir. Sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu senin devam gelecek. Ve eğer hala gerçekten kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasın. Çünkü gerçekten çok hızlı ilerliyoruz. Şu anda 92.000 abonedeyiz. Neredeyse 8.000 abone kaldı. 100.000 abone, 100.000 abonede size efsane sürprizlerim bekliyor. İlk önce soru cevap gecesi, ondan sonraki tüm videolarda kameralı bir şekilde olacak. O yüzden abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.